Efendim bu akşam başlığımız yetmez. Düzce'deki depremin ardından çadırlar, konteyner evler bölgeye gönderildi ama yetmez, hiçbiri kalıcı çözüm değil çünkü. Patates soğan fiyatı on beş liraya kadar çıktı. Çözüm ihracat kısıtlamasında arandı ama uzmanlara göre yetmez bu adım. Çerkezköy Devlet Hastanesi'nde sahte e, doktor skandalı yaşandı. İl Sağlık Müdürlüğü'nden açıklama var, aktaracağız. Siz de göreceksiniz, o açıklama yetmez. Sizler de görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Devam edelim hemen. Sınır ötesine, Suriye'nin kuzeyine kara harekatı ne zaman yapılacak? Harekatın merkezi neresi olacak sorularına yanıt aranırken Cumhurbaşkanı Erdoğan ülkemizi sınırların ötesinden başlayarak güvenli hale getirmekte kararlıyız dedi. Muhalefetin ise hem Erdoğan'ın dış politikadaki adımları hem de harekata dair soruları var.
Milletimizin ve devletimizin bekası inşallah bu harekatlarla ülkemizi sınırları ötesinden başlayarak her karışıyla güvenli hale getirmekte kararlıyız.
Niye siz bir gece ansızın gelebilirim deyip bu türküyü söyleyip de seçime altı ay kala bu işi başlatıyorsunuz? Güvenlik gerekliliği ise bize bilelim. Yok ama seçim geliyor, şöyle bir iç siyasette havayı değiştirelim. Milli duyguları kabartıp oyları bize doğru akıtalım niyetiniz varsa bu affedilmez bir şey.
Suriye'nin kuzeyine olası kara harekat siyasetin gündemine otururken bir yandan da Erdoğan'ın Esad'la görüşebilirim sözleri tartışılıyor. Cumhurbaşkanı yeni günde de devletimizin bekası için dedi, sınır ötesini işaret ederek güvenlik mesajı verdi. Babacan neden seçime giderken diye sordu. Güvenlik sorunu varsa açıklayın dedi.
altı ay sonra biz yöneteceksek bu ülkeyi, bizim şimdiden temel güvenlik dosyalarına hakim olmamız lazım. Bu işin şakası olmaz.
Olabilir. Siyasette biliyorsun küslük, dargın olmaz.
Tatile müşterek çıkacaksınız. Sonra birdenbire her şey değişecek. Harp ilan edeceksiniz. Sisi'ye en büyük hakaretleri yapacaksınız. Sonra da kucaklaşacaksınız. Geldikleri noktaya dikkat edin. Böyle şey olur mu?
Muhalefet Erdoğan'ın darbeci Sisi ile el sıkışmasını da eleştirirken Cumhurbaşkanı Konya'da meydana Mısır'da darbe karşıtı direnişin sembolü olan Rabia işareti yaparak çıktı. Muhalefet Erdoğan'ın dış politika adımları da terör üzerinden verdiği mesajlarda iç siyasete malzeme dedi. Cumhurbaşkanını tutarsızlıkla suçladı. Erdoğan Mehmetçik üzerinden mesajlarını sürdürdü.
Bizim Mehmetçiklerimizi hiçbir zaman din düşmanları, kafir zümresi bitiremez. Buna inanarak biz bu yolda yürüyoruz. Rabbim bizlere de bu şehadeti nasip etsin.
Siz Öcalan'ı televizyona çıkaracaksınız, kardeşini çıkaracaksınız, mektubunu okutacaksınız, arkasından Sisi mi, Binali mi diyeceksiniz. Ondan sonra diyeceksiniz ki ben çok şahsiyetli bir dış politika izliyorum. Bu kadar tutarsızlık olmaz.
Şehit edilen üç yaşında dört yaşındaki yavrumuzun kanını yerde bırakmayalım derken Aynı zamanda sandıkta da bırakmayalım.
Bu kadar önemli güvenlik meselelerini, bu kadar önemli insani meseleleri, bir çocuğun canını oya devşirmeye çalışan bir zihniyetin artık gitme zamanı gelmiştir.
Cumhurbaşkanı'nın terör saldırıları üzerinden verdiği sandık mesajı da muhalefetin gündemindeydi. Cumhurbaşkanı bir kez daha AK Parti'nin anayasa değişikliği için görüşüp destek istediği H D P üzerinden de Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile uyuşturucu ticaretini yan yana getirdi ya. Ya Kemal, kendine gel. Senin yanındaki P K K'nın parlamentodaki uzantılarıyla beraber yürümedik biz bu yollarda. Sen bu yollarda onlarla yürüdün. P K K'nın uyuşturucuyla ayakta durduğunu bilmiyor musun?